Arkadaşlar, size bugün hesaplarım nasıl gitti onu gösteriyorum.
1 Hesap, yijjjjk9, Benim telefonum Samsung Galaxy 20 olduğu için Happy Modern Virus girip reset atarak gitti.
Birinci hesap 109. Benim telefonum Samsung Galaxy 20. HappyBot yükleyince, hileli oyunlar yükleyince bir günler, bir ay sonra virüs girdi ve hesabım, her şeyim gitti.
2 Hesap, yijjjk90, gitmişti ama Google'den bilgi gelip 15 gün sonra gitti ama hesaba ulaşabiliyorum ama YouTube giremiyorum.
109 o. Kendisi ben ama hemen Google'dan uyarı geldi. Geldi ve yapabiliyorum ama hala ulaşabiliyorum. Ama maalesef YouTube'a giremiyorum. Oturum açın diyor ama oturum da açık bende.
3 Hesap, yijjjk9, duruyor bu hesap.
Üçüncü hesap 9 gitmedi. Ve şimdi arkadaşlar birinci hesap, ikinci, aslında ikinci hesap değil.
Bonus Hesap, Emirdoğan 11 hesapla aynı 1 hesapla yorabiliyordum.
Birinci hesabımı yan hesabı olan Emir Doğan 1. Kendisi birinci hesapla aynısı oldu. Çünkü geçebiliyordum Emir Doğan 1'e. İki tane hesabım vardı. Ama tabi virüs gelince, reset atınca gitti işte.